Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynuyorum. Dedemizi oynuyoruz arkadaşlar. 11.000 TL'lik bir kasam var. Kasamı katlamaya çalışacağım. Bakalım dedem bana yardımcı olabilecek mi? Bana güzel kazançlar sağlayabilecek mi arkadaşlar? Hemen oyuna geçelim isterseniz. 2000 TL'lik bonuslar alacağım. Hatta 2400 diyelim. Bu küsuratlı bonus alalım. Haydi abi. Ama oyuna geçmeden önce arkadaşlar şuradan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve oyunuma geçiyorum. Haydi canım dedem, haydi aşkım dedem, haydi. Hadi abi. İlk spin boş, ikinci spin güzel abi, sarılar geldi. Evet, kum saati gelsin. Kum saati nasıl gelmez ya? At iki kum saati be. Neyse sorun yok. 2 çarpan ve 11. Evet abi güzel, maviler geldi. Güzel abi, yeşiller gelir mi? Yeşiller de geldi. Morlar gelsin diyorum. Morlar da geldi. Evet, 4 çarpanımız var. Devam eder miyiz? Yüzükler de geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Tamam güzel, gayet güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. 500'lerimizi aldık. 6 çarpan ve 10 spinimiz var. Haydi abi. Maviler geldi. 2 çarpan daha aldık. Sarılar gelir mi? Sarılar da geldi. Ne gelir? Hiçbir şey gelmez. 2 çarpan da aldık. Devam abi. Devam. 10 çarpanımız var. Maviler gelsin. Yüzükler geldi. Çok güzel. Maviler gelsin şimdi. Maviler geldi. Kırmızılar gelir mi? Kırmızılar da geldi. Çarpan gelir mi? Çarpan gelmiyor. Aa, sarı. Yüzük. Yüzük de geldi. Maviler gelir mi abi? Maviler gelsin. Maviler geldi. Tamam. Kum saati gelir mi acaba? Anasını sikim, kum saati nasıl gelmez be? Yapma şunu dede. Hadi abi spin. Haydi abi 4 spin. Abi 3 spin. Güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Evet. Evet çok güzelsin. Devam eder misin? Mor gelsin. Mor geldi. Evet kupa. Anasını sikeyim. Devam et be abi ya. Devam et be. Anasını siktim. Devam et ya. Mor geldi. Mavi. Yok. Son spindeyiz. Yüzük abi. Yüzük çok güzel. Yüzük ve mavi geldi. Çarpanlı gelsin. Çarpan da geldi. Yeşiller de geldi. Evet abi gayet güzel. Gayet güzel aldık yine. Çok güzel bir şekilde 1000 TL daha aldık. Cuk diye oturdu. 5000 TL aldık. Mis gibi. Evet güzel gittik. İlk bonus gayet güzeldi. Dedemi sevdim arkadaşlar. Dedem bugün bana çok verecek. İnanıyorum buna. Haydi dede. Dede.
Haydi bakalım. Zeus'um benim be. Haydi Zeus. Haydi dedem. Sarılar abi, sarılar gelmiyor. Haydi lan, yüzük nasıl gelmez? Haydi abi, mavi geldi, mor geldi, güzel. Uzatır mısın acaba? Uzatır mısın acaba? Uzattı. İşte bu. Red Trigger geliyor. Güzel abi, çok güzel. 5 spinimiz daha var. Tertemiz. Devam abi. Haydi bakalım. Yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Morlar geldi. Yeşiller gelir mi? 4 çarpanımız var. Sarılar geldi. Şimdi sıra yeşillerde. Mavi de gelsin abi. Anasını sikeyim. Çok şey istedim. Tabi olmaz. Tabi olmaz ama 12 çarpanımız ve 14 spinimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Haydi devam abi. Devam. Maviler geldi. Ne gelir? Sarı geldi. Mor. Mor. Mor geldi. Çarpan. Çarpan at. Amın evladı. Çarpan at şimdi. Çok güzelsin. Çarpan at. Anasını siktiğim ya. Çarpan at diyorum sana ya. Tamam abi, çarpan geldi. 4 çarpan toplamda 16 çarpan, devam haydi. Hadi lan. Hadi kız. Hadi hadi be, 8 spin kaldı amına koyayım ya. Anasını siktiğim, ne boş geçtin öyle. Çok güzel, tamam. Çarpan da gelsin abi. Çok güzel. Çok güzelsin. Devam et böyle. Sarı gelsin, mavi gelsin abi ya. Abi yapma şunu be. Yapma şunu be. Ama çok güzel aldık yine. Sıkıntı yok. Zaten money back'imizi yaptık. O yüzden moraller bozuk değil. Hadi abi, ben daha fazla kazanmak istiyorum. Lütfen de kupalar geldi. Çarpanımız var. Çok güzelsin. Devam et. Maviler de geldi. Sarılar gelir mi? Sarılar. Yeşiller geldi. Şimdi sıra sarılarda o zaman. Anasını siktiğim, nasıl sarı gelmez? Sarı gelmez. Yapma şunu. 1600 TL daha aldık. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Abi çok güzel alıyoruz. Devam edelim haydi. Yeşil geldi. Kupa gelir abi. Kupa gelsin. Tamam. Çarpan da var. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Mavi geldi. Evet. Sarı gelir mi? Sarı da geldi. Çok güzelsin. Yeşil gelsin abi. Yeşil de geldi. Mor gelir mi diyorum. Mor da geldi. Kum saati gelmez dedim ve gelmedi. Gayet güzel abi. Çok güzel aldık. 3600 TL daha aldık. Yürü be. Yürü be. İşte bu abi. Çok güzel alıyoruz. <laughs> Canım dedem. Abi son spinde alalım bir şey lütfen dedim ve son spin almadık bir şey ama çok güzel bir şekilde 8500 TL'mizi aldık. Gayet güzel kasamız gayet güzel kâra geçti arkadaşlar. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Haydi abi, bir tane daha bonus alıyorum. Bir bonus daha al o zaman. Dedem geliyor. Vermeyene kadar dedeyi oynamayı düşünüyorum. Haydi bakalım. Canım dedem.
Yürü hadi gelsin. Gönder gelsin diyorum o zaman. Mavi geldi. Tamam, mavi geldi. Kırmızı abi gelmiyor. Mavi geldi. Bir şey gelmiyor. Evet, iki çarpan kaçıyor. Yeşil geldi. Abi kupa geldi. 3 çarpanımız var. Mavi geldi. Tamam. Kırmızı gelir mi? Sarı gelir mi? Tamam, şimdi sarı gelsin abi. Sarı gelsin. Anasını siktiğim sarı geldi. Evet, yüzük gelsin şimdi. Yüzük gelsin. Yeşil geldi. Şimdi sıra yüzüklerde. Yüzükler nasıl gelmez be? Yüzükler nasıl gelmez orada? Anasını sikim 50 çarpan attı. Amın evladı ya. 50 çarpan kaçar mı be? 50 çarpanı göstermelik atma dede. Amın evladı ya. O çarpanı niye almadın be? Abi. Anasını siktim ya. Abi o çarpanı atacaktım buraya be. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu. Hadi lan. Devam et. Yeşil. Evet. 4 çarpan aldık buradan. Sarı. Tamam. Abi 50 çarpan ya. Kaçar mı ya? Neyse, unutalım gitsin. Haydi abi. Çok güzel. Çarpan da gelsin. Çok güzel abi. Çarpan da attı. Tamam, devam. Son 2 spin. Money back'imizi yaptık. Tertemiz. Sarı mavi abi ya. Bitirme ya. Bitirme ya. Neyse. Kayıpsız yine. Kayıpsız bir şekilde Zeus'tan devam ediyoruz. Abi bir bonus daha alıyorum. Haydi. Canım dedem, aşkım böceğim, her şeyim. Hayatımın anlamı dede. Hayatımın anlamısın ya. Aşkın olayım ya. Haydi bakalım, mavi geldi, iki çarpan attı. Sadece iki çarpan attı. Hadi lan. Hadi abi. Mavi geldi. Ne bal çarpanımız var. Sarılar geldi. Morlar gelir mi? Morlar da geldi. Devam eder mi? Yüzükler, yüzükler abi, yüzükler. Çok güzel, çok güzel. Evet geldi. Ne gelir? 4 çarpan da attı. Kırmızılar da geldi. Devam ediyoruz. Buraya kadardı maalesef ama çok güzel bir şekilde 1500 TL'mizi koyduk buradan arkadaşlar. Hadi abi. Haydi son 6 spin ve 12 çarpanımız var, uzattı. Red Trigger geliyor. İşte bu, işte bu. Hadi abi çok güzelsin. Devam edelim.
Devam baba. Haydi. Haydi dede. Hadi lan boş geçme bari. Abi uzattıysam boş geçmemelisin. Bana vermelisin dede. Anasını siktiğim. Hadi tamam, çarpan gelsin. Çarpan da gelsin. Güzel abi, çarpan bekliyorum şu an. Anasını siktiğim çarpan gelmedi. Evet. Anasını sikeyim. Dede. Hadi abi. Ya abi yapma şunu be. Yapma şunu. Yapma şunu. Çok kötü bir şekilde bitirdi. Maalesef ama hiç moral bozmaya gerek yok. Çünkü gayet güzel, karlıyız, mutluyuz, sevinçliyiz. Ama 50 çarpan kaçtığı için de çok üzüntülüyüz, çok mutsuzuz. Anasını sikeyim, 10 çarpan attı. Evet abi devam edelim haydi. Bir bonus daha alacağım. İzin verirsen canım dedem, bir bonus daha almayı düşünüyorum senden. Tabii senin de izin varsa alıyorum abi. Aldım, haydi gönder gelsin diyorum canım dedem, haydi. Güzel çarpanlar at bana. Hı. Ne geliyor? 2 çarpan kaçıyor. 2 çarpan, 10 çarpan kaçtı. Hadi abi lan. Amını sikim, her ekrana attın çarpanı. Şimdi geldi bizim ekrana. Anasını siktiğim. Line'ların nerede lan? Line'lar nerede? Aman evladı. Abi combo yap biraz be. Hadi lan. Ya rak gibi gidiyoruz ya. 7 spin kaldı. Maviler geldi. Evet 8 çarpanımız var. Sarılar gelir mi? Sarılar gelmedi abi. Ne yapıyorsun sen ya? Yapma şunları dede. Yapma diyorum sana. Haydi abi sarılar geldi. Evet güzel, devam eder miyiz? Devam edemeyiz. Etmeyiz. Ya rak gibi gidiyoruz. 10 çarpanımız var. Orospu çocuğu ya. Bak neler yapıyor, neler yapıyor. Bak. Coştu amına koyayım. Kendi kendine oynuyor amına koyayım. Kendi kendine oynuyorsun. Yarrağımın kafası. <laughs> Bakın yarabbim ya. Abi 900 TL verdi. Çok kötü bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Şöyle birkaç spin atacağım. Sonra oyunumu bitireceğim. Daha fazla bonus almayacağım dededen. 17.000'de bırakacağım. 17.000'de bırakacağım. Haydi abi. Şansımı deniyorum. Beni oyuna alır mı acaba ya? Dedem yapar mı öyle bir güzellik acaba? Sanmıyorum. Ama şansımızı deneyelim yani. Ne olacak? Haydi abi.
Anasını sikeyim. 16.000'in 17.000 altına düştüm. Neyse. 17.000 diyorum şuna. Hiç sorun yok. Ben daha fazla oynamayacağım. Hatta şöyle bir altılık basayım. Anasını sikeyim. Neyse böyle kalsın abi. Daha fazla oynamayacağım. Yok. Kendimi tutmam lazım. 17.000'in altına düştüm mü daha fazla oynarım. Yapacak bir şey yok. O yüzden <laughs> ben bence bitireyim oyunu burada ya. Daha fazla oynamayayım. Yoksa çok kötü yerlere gideceğim. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar bugünün sonuna geldik. Gayet güzel oynadık. Karımızı da aldık. 7000 TL'lik bir karım var. Olsun. Çok fazla değil ama çok az da bir para değil. Gayet güzel miktarda bir karım var. Yeterli. Videoyu izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.